Avusturya'ya gidelim. Fenerbahçe kampından son gelişmeleri öğreneceğiz Ahmet Selim Kul'dan. Bir de Santrfor noktasında bugün bir haber vermişti. Selim, sözü sana bırakalım. Son detayları senden alalım.
Koray Baloğlu teşekkürler. Avusturya'dan herkese selamlar. Fenerbahçe kampın dördüncü gününde geride bıraktı. Bugün normalde planlanan yine çift antrenmandı. Ama sabah antrenmanında Jorge Jesus istediklerini fazlasıyla bulunca akşam antrenmanı iptal edildi. Futbolculara dinlenmeleri için bir vakit tanındı. Ödül niyetinde böyle bir hamle gerçekleşti. Bir gelişme daha var. Normalde 6'sında Fehervar'la hazırlık maçı oynayacaktı Fenerbahçe Graz'da. Ama bu maçta bir gün önce, yani yarın alınmış oldu. Yine yerel saatle 18.30, İstanbul saatine göre 19.30'da Fehervar'la karşılaşacak Fenerbahçe. Kampın programında yine değişiklikler olabilir. Normalde planlanan maçtan sonraki sabah dönmekti. Bu konuda değişiklikler olabilir. Bunu ifade edelim. Kampla ilgili detaylar bu şekilde. Şunu da belirtelim. Bugüne kadar güzel güneşli bir hava vardı. Hatta bugün gerçekten çok sıcak bir hava vardı. Hani güneşe bakmakta zorlandığınız bir hava vardı ama şu anda hava kapandı, gök gürüldüyor. Bugünden sonra da yağmurlu bir hava olacağını, yarın da burada tam anlamıyla yağış beklendiğini ifade edelim. Yarınki maçında yağmur altında oynanmasını beklediğimizi belirtelim. Burada hava durumu biraz değişiyor. O detayı da paylaşmış olalım. Forvet transferi ile ilgili de transfere gelecek olursak bugün Joshua King ismini paylaştık ve Fenerbahçe'nin temasta olduğu oyunculardan biri olduğunu belirttik. Önceki yayınlarımızda hep Fenerbahçe'nin forvet alacağını, hani her ne kadar çok acele edilmese de bir forvet transferi gerçekleşeceğini belirtiyorduk. Bu noktada yeni bir isme ulaşmış olduk. Joshua King ismi geçtiğimiz yıl Watford'da forma giyiyordu ve orada 30 maçın üstünde Premier Lig maçına çıktı. Şu anda da boşta, bonservisi yok, serbest bir oyuncu. Fenerbahçe'nin görüşme halinde olduğunu belirtelim. Tabii bugün biz haberi paylaştıktan sonra açıkçası sosyal medyada da oyuncuyla ilgili genelde yorumlar olumsuzdu. Premier Lig'de oynayan bir oyuncu, önemli Norveç milli takımının santraforu aynı zamanda ama geçtiğimiz yılda buna benzer bir durum yaşanmıştı. Watford'dan yine Danny Rose ismi İstanbul'a gelmek üzereydi. Haberi paylaştıktan sonra çok ciddi bir tepki oldu. Çünkü biraz düşüşte bir oyuncuydu. Sonra o transfer iptal oldu. Ozan Tufan'la uçağa binmedi Danny Rose. Bu anlamda da olumsuz tepkiden de bahsetmek gerekiyor ama Fenerbahçe'nin görüştüğünü, temas kurduğunu biz bir kez daha söyleyelim Joshua King'le ilgili.
Ahmet Selim Kul, şimdi tabii şunu söylüyorsun, Joshua King konusunda taraftarın biraz olumsuz tepkisi var diye. Bir geri adımı kapısını aralar mı bu tepki?
Ya bilemiyorum açıkçası. Ben sadece geçtiğimiz yıl yaşadığım bir deneyimi bir kez daha paylaşmak istedim. Kulüp kendi planları doğrultusunda hareket edecektir. Belki de görüşmeler sadece belli bir ciddiyette yürütülüyordur. Benim öğrendiğim temas oldu. Sonuçta haber olabilecek seviyede bir görüşme olduğu şeklinde olduğu için yaptım. Ama ben Fenerbahçe'nin sosyal medyadaki tepkilere göre adım atmayacağını düşünüyorum. Bu oyuncuyla temas olduğunu ifade edelim.
Selim, bir de şunu soracağım. Tabii senin bilgin dahilindeyse eğer, çok fazla konuşulan konulardan birisi Fenerbahçe'nin aynı menajerlik şirketiyle çalışmasına dair. Şimdi sen Joshua King ismini söyledikten sonra oyuncuya bakınca yine Rogon firmasına denk geldik. Buna da çok soru var. Neden hep aynı menajerlik şirketiyle çalışıyor diye sorular var. Bununla ilgili hiç konuşma imkanı oldu mu yetkililerle, bir bilgin var mı? Tabii ki bir tercih meselesidir. Kimse bir şey söyleyemez belki ama bununla ilgili neler söylersin? Var mı elimizde bir bilgi?
Ya bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Aslında bu Avrupa'da birçok kulübün başvurduğu yöntem. Yani bu aynı menajerle çalışan, memnun olduğu menajerlerle daha sık iş yapan, Türkiye'de de farklı kulüpler bu şekilde adımlar atıyor. Fenerbahçe'nin Rogon'a bağlı oyuncularına baktığımızda Zalai gibi çok önemli bir isim var. Pelkas gibi önemli bir isim var. Gustavo evet şu anda performansı düştü ama önemli bir isimdi. Tabii ki Max Meyer gibi isimler var. Berisha önemli bir transferdi. Her ne kadar bu iki performansı hayal kırıklığı olsa da geldiğinde yarattığı etki olumluydu. Bu tabii ki kulüplerin sosyal medyada tartışılıyor bu tarz konular ama futbol dünyasında normalleştiğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe birçok farklı menajerle de çalışıyor. Birçok farklı temsilciyle de görüşüyor. Mesela Carvalho transferi çok farklı kişiler üzerinden yürüyor. Mesela Bruno Henrique transferi aynı şekilde, özür dilerim, Lincoln Henrique transferi aynı şekilde, diğer Bruma transferinde bambaşka isimler. Bu şekilde bir durumdan bahsedebiliriz. Bir menajerlik şirketiyle daha fazla alışveriş olması durumu sadece Fenerbahçe'ye mahsus bir durum değil. Ondan dolayı eleştiriler alsa da zaman zaman Fenerbahçe kulübü yetkilileri bu konuda oldukça rahat. Zaten bu konu soru onlara yöneltildiğinde de bu konuyu benzer şekilde yanıtlıyorlar.
Teşekkür ederim. O gün senin sorun var mı?
Benim bir sorum olacak. Öncesinde bir de <laughs> Ahmet'e teşekkür ederim. Hava durumu ile ilgili verdiği bilgilerden dolayı. Bu akşam eve gittiğimde <laughs> kışlıklarımdan birkaç tane alayım. Yarın ben de Avusturya'ya gideceğim.
Ben şimdi Joshua King
O gün evet hava sıcak ama birkaç gün yağmurlu olacak.
bir yağmurluk alayım ben en azından yanıma. Ben merak ettiğim şu. Şimdi King transferini evet Fenerbahçe düşünüyor ama merkezde şimdi o bölgede oynatabileceği 5 oyuncusu vardı aslında. Bunu da Ahmet'le daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. İşte Berisha, Serdar Dursun, Samatta, Valencia ve Rossi o bölgeleri oynayabilir demiştik. Şimdi bunların arasından gidecek isimler muhakkak olacaktır. Yani çünkü 5 oyuncu, hadi Rossi'yi ayırıyorum belki kanatta ama 4 oyuncu da fazla geliyor bana. Yani bir ikisi ayrılacak gibi duruyor. Hani yorumlar yapabilmek adına üzerine merak ettim.
Tabii. Veya temas kurulduysa Fenerbahçe Joshua King için birileri gitmek için bavulunu topluyor mu şu sıralarda?
Yani şöyle söyleyelim, tabii burada herkese bir şans vermek istedi Jesus. Bu konuda yani kadroda hiç düşünülmeyen Max Meyer'i bile görmek istediğini söyleyelim. Yani bu bakış açısıyla hareket etti ve Samatta'yı da sonuçta, yani ben Samatta'nın Fenerbahçe'de devam etme ihtimalini çok düşük görüyorum. Bir futbol mucizesi gerçekleşmezse hatta imkansız görüyorum. Burada Samatta ile yollar ayrılacaktır. Fenerbahçe'nin yollarını ayıracağı başka yabancılar da olacak doğal olarak. Hani Lemos, Max Meyer, Kolker bu üçünü zaten saymıyorum. Kadroda hiçbir şekilde düşünülmeyen isimler. Bunun dışında Tisserand'ın ayrılma ihtimali olduğunu söyleyelim. Kim Min-jae ile ilgili ciddi bir şekilde ilgilenen kulüpler olduğunu birçok kez anlattık. Şu anda bu konu yavaşlamış gibi gözüküyor. Fenerbahçe tabii ki Kim Min-jae'nin kalmasını istiyor ama transfer dönemi uzun. Ben hani sürekli Fenerbahçelilerin duymak istemediği bir şeyi tekrar etmek istemiyorum. Ama Kim Min-jae konusu bir şekilde bir sonuca bağlanabilir. Bunun dışında Pelkas, Rossi gibi isimler, Valencia gibi isimler satılması düşünülen isimler değil. Fakat gelen tekliflere göre, kadronun son haline almasının ardından oluşan yapıya göre, oyuncuların belki isteğine göre bu konuda da bu oyuncularla ilgili de gelişmeler görebiliriz. Yani şu anda Fenerbahçe'nin kampındalar burada, hatta Valencia son maçı 11'de başladı, Pelkas oyuna girdi. Hani dediğim gibi bunlar gönderilecek oyuncular değil ama bu oyuncularla ilgili Rossi de aynı şekilde gelişmeler yaşanabilir. Bu şekilde ifade edelim. Fenerbahçe'de Gustavo konusu da var tabii ki. Mesut Özil konusu da var. Mesut Özil'le de çok yüksek ihtimalle yani yollar ayrılacak. Henüz bir gelişme, bir çıkış göremiyoruz ama tahmin etmiyorum ki bu şekilde devam etsin. Sürekli bir sorun olarak gözükecektir. Burada bir ayrılık olma ihtimali var. Gustavo yıllık maaşı çok yüksek. Ben sadece Fenerbahçe'nin elinde olsaydı imkanlar, ben sözleşmenin feshedileceğini düşünüyorum ama tabii ki kolay değil bu işler. Bundan dolayı ayrılık konusunda da ciddi bir gündem olacak. Zaten şu anda da önemli bir mesai harcanıyor, bunu da söyleyelim.
Evet, Ahmet Selim Kul teşekkür ediyoruz. Mehmet Özcan, senin bir sorun var mıydı?
Yok, selamlarımı yolluyorum. Çok güzel özetledi Ahmet Selim yine.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. İyi akşamlar dileyelim. Kolay gelsin.